Bugünkü aracımız Mercedes A yüz altmış serisi. Hatchback bir araç. Bu aracın üzerinde Aldesa Start marka L P G sistemi var. Aldesa Start'ın ısı sensörü bozulduğu için bir benzin bir gaz yapıyormuş aracımız. Biz de hemen bilgisayarımıza bağladık. Bilgisayarımızdan Aldesa programında şurada uyarı işareti veriyor. Bakın buradaki uyarıyı tıkladığımızda ne diyecek? Burada iki tane daha uyarı var. Birincisi aracın filtre değişim saatinin dolduğunu, iki yüz saati geçtiğini, son servise girdiğinden beri iki yüz saati geçmiş, filtresi dolmuş. İkincisi de yine burada ısı sensörünün hatasını veriyor. Ee, yaklaşık şurada azıcık aşağı indirelim. Heh. Regülatör sıcaklık hatası kaydedilmiş. Hata sayısı otuz altı kez. otuz altı kez hata vermiş. Bu da ısı sensörünün bozuldukça benzin attığını gösteriyor. E, gaz ile çalışma süresi dört yüz kırk bir saat kırk yedi dakika olmuş. Normalde iki yüz saatte bir bakım yapılması lazımken iki sefer bakım süresini geçirmiş. E, benzinde de iki yüz sekiz saat çalışmış. Bu biraz fazla. Normalde gaz çalışma süresinin benzin çalışma süresine oranı yüzde on olması lazım. Yani dört yüz kırk saat gazda çalıştıysa kırk saat benzinde çalışması lazım. Demek ki çok e, problemli bir e, sürüş yaşamış. Sürekli benzine atmış. Sürekli benzinde kalmış bu aracımız. Şimdi biz bunun ısı sensörünü buradan baktık. Ve ısı sensörü burada e, Aldesa'nınki e, Zavoli yine ısı sensörü regülatörün üzerinde. Bunu değiştireceğiz. O burada ısı sensörümüz şu. Regülatörün üzerindeki ısıyı algılayıp beyne sinyal veriyor. Ona göre de gaza geçmesi gerektiğini anlatıyor. Şimdi ısı sensörünü değiştiriyoruz Aldesa'mızın. Aldesa Start marka bu aracın üzerindeki. Değiştirdikten sonra bilgisayarın üzerindeki bu hataları da resetleyeceğiz. Filtrelerin bakımlarını yaptıktan sonra servis süresi burayı da yeniden sıfırlayacağız. Bakacak.
Taktığımız ısı sensörünün kaç K olduğunu.
Önemli olan o.
Önemli olan o.
Isı sensörünü değiştirdik Aldesa'nın. İçerisinde bir seçenek var. İstediğimiz ısı sensörünü takabiliriz ama omajını burada bilgisayarın içerisinde hemen burada regülatör sıcaklık sensöründe iki K, dört K. Bakın şimdi değiştirdiğimizde elli iki derece okuyor. Burada dört K yedi seçeneğini yapacağız. Motorumuz çünkü elli derecede. Doğrusu burada bir sürü seçeneği var. Motorun sıcaklığına göre burada hangisi olursa. Isı sensörünü değiştirdikten sonra burada Hata kodlarından temizlediğimizde elimizde gösterelim mi?
Burayı sileceğiz.
Mesela burada öncelikle şimdi şu otuz altı kez ısı hatası vermişti.
Hataları sileceğiz önce.
Onu sildik. Çalışma süresini temizle diye yazıyor.
Buralar gidecek.
Şimdi burayı çalışma süresi dört yüz kırk bir saat. O da sıfırlandı.
Bir de direkt çalışma özelliği var. O da sıfırmış zaten de hiç çalıştırmamış.
Evet.
Onu da buradan siliyoruz.
Buradan da temizliyoruz. Direkt gazda başlatma özelliğini de belirli bir sayıda veriyor. O zaten sıfırmış. Evet. Böylelikle beyin sıfırlandı.
Şuralar sıfır.
iki yüz saat sonra yeniden bu düğme ötecek. Kontağı kapatırken dit dit diye ses geldiği zaman servise bakım için gelmesi gerektiğini anlatıyor.